Fadime!
He.
Bak Temel abimiz geldi bize iki tane bol köpüklü kahve yap bakayım.
Sağ ol, davet ettin beni. Allah razı olsun.
Önemi mi var ya, ne demek ya? Yani dostum arkadaşıma bir kahve ısmarlamışım çok bir şey midir? Yapacak da karı, işi gücü nedir?
Yapacaklar tabii, yapmayacaklar diye bir şey yok.
İsterse yapmasın. Adamın bacaklarını kırarım biliyor musun?
Nasıl yani?
Ne ben şimdi kahve yap dedim o yapmayacak mı yani?
Yok yapar da yani böyle ne bileyim yani. Çok bir şey yani böyle.
Ben ne dersem onu yapmak zorundadır.
He.
Sabahtan akşama kadar çalışıyorum, didiniyorum. Anam dinim ağlıyor. Kim için çalışıyorum?
E tabii ki çocukların için çalışıyorsun da.
Ama o da yiğit he.
E yiyecek tabii.
Onun için ben ne dersem onu yapacak.
Ya ne dersen yapar onu ya.
Tabii ben evde o şey disiplini kurmuşum.
Allah Allah.
He ya.
Nasıl yani?
Bak ben ilk evlendim ya.
He?
Bunu karşı köyden aldım geldim. O zaman atlar vardı. Araba marabada fazla bir şey yoktu.
He atlan.
Ha, atın sırtında bunu getiriyordum.
He.
O sırada atın bacağı bir tökezlemesin mi?
E olabilir.
Ama ben ata dedim ki bir. Biraz daha geldik, atın bacağı bir daha tökezledi. Ata bu sefer döndüm dedim ki iki. Daha köye girmemiştik, atın bacağı bir daha tökezlemesin mi? Çektim hemen benim silahı. Bir şarjör mermiyi ata boşalttım.
Allah Allah.
At orada kupas. Benim karı isyanlarda. Sen ne cani adamsın. Sen canavar mısın? Sende hiç hayvan sevgisi yok mu? Bu hayvan sana ne yaptı da sen şimdi bunu vurdun? Ağzına geleni sayayım. Hiç sesimi çıkartmadım. Sadece dinliyorum. Ne zaman ki sustu, dedim ona ki karı bir. O gündür bugündür benim bir dediğimi daha iki ettiği yok.
O kadar korkar senden yani.
Herhalde canım, korkacak tabii.
Dursun Bey.
Ha bak, kahveler geldi.
Kahveleriniz hazırdır. Buyurun.
Karı bu nasıl kahvedir ya? Bunun içine ne köpük var ne bir şey yani senin yaptığın kahvenin ben şimdi...
Bana bak Dursun, senin sırtın kaşınıyor herhalde. Fışkı karıştırma, seni gebertirim ha. Al bu kahveleri de git bakayım.
Sus sus, ayıptı, misafir var misafir.
Ne ayıp.
Ya böyle şeyler olur yani, kafanı takma yani, anladın mı? Yani şimdi yani benim karı olsaydı kesin odunu kafama vurmuştu yani.
Yok, karı kısmına o kadar da yüz vermeyeceksin ama.
Nasıl?